Elazığ merkeze bağlı Mollakendi beldesinde yapılacak olan otuz altı TOKİ konutu için temel kazı çalışmaları başladı.
Elazığ merkeze bağlı Mollakendi beldesinde otuz altı TOKİ konutu yapılacak. Konutların yapımı için temel kazı çalışmaları başladı. otuz altı TOKİ konutunun yanı sıra işyerleri de yapılacak. Konutların yüz beş ya da yüz on beş metre olarak yapılması tahmin ediliyor. AK Parti Mollakendi Belde Başkanı Mehmet Mustafa Ayaz, beldelerine güzel konutlar kazandıracaklarını ve bunun için de yoğun çalışmalar gerçekleştirdiklerini kaydetti.
Köyümüze e, iyi bir konut veyahut konutlar kazandıracağız inşallah. E, şehirdeki konutlarımız e, oturum alanları daha ufak olmasına rağmen bizim e, verdiğimiz dirayet, koşuşturmanın sonucunu aldık. Biraz daha büyük olacak inşallah. Burada emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Mollakendi Merkez Mahalle Muhtarı Bekir Demirel, TOKİ konutları için ilk çalışmaların başladığını ifade etti.
Bunlar yüz beş metrede yüz on beş metre brüt e, denildi. Daha tam olarak projeyi almadık. E, güzel şehirdeki üç artı bir yapılıyor. Bundan dolayı köylü biz vekillere ne talep ettikse onlar da bizi kırmadı. Tekrar üç artı bir söyledik. Onlar da bakan beyimize görüştü. E, olurunu aldı. Şey, Allah nasip etti. Bugün de temeli attık. Bundan dolayı emeği geçen tüm vatandaş şey, vekillerimize, müdürlerimize teşekkür ederiz.